Vay be, demek gerçekten bitti ha. Onca yıldan sonra Attack on Titan'ın sonunu görebiliyoruz. Bu benim için bayağı garip bir his. Hele onca ertelemeden sonra. Bu videoda Attack on Titan final bölümü hakkında konuşacağım. Nasıl olmuş? Bir değişiklik var mı? Varsa nasıl? Ayrıca sonu beğendim mi bunlardan bahsedeceğim. Ama bundan önce Attack on Titan'ın benim için nasıl bir yeri olduğundan bahsetmek istiyorum. Attack on Titan ben daha yıllar öncesinde hayatsız bir animeciye dönüşmediğim vakit izlediğim bir animeydi. Hatta ikinci animem diyebilirim. Tam yıl hatırlamasam da ikinci sezon ortada yokken keşfedip izlemiştim. Benim için bayağı etkileyiciydi. Çünkü o zamana kadar izlediğim animasyonlarda olsun, çizgi filmlerde olsun hiç böylesine vahşi ve korkutucu sahneler görmemiştim. Hatta yanlış hatırlamıyorsam ilk gördüğüm sahne Eren'in annesinin bizzat gözünün önünde bir titan tarafından yenmesiydi. O zamanlar Herobrine'e bile inanan salak bir çocuk olduğumu düşünürsek beni cidden bayağı bir etkilemişti. Sonra bir şekilde bulup birinci sezonu izledim. Tabii ikinci sezonun gelmesi için o kadar süre geçti ki ben çoktan animeye olan ilgimi başka bir animeye kaptırmıştım. O animeden de başka videoda güzelce bahsedeceğim. Aradan bayağı bir vakit geçti. Artık benim için anime izlemek normal bir şey olmuştu. O vakitte bir sürü farklı seri bitirmiştim. Ama hiç dönüp Attack on Titan'ın kalan sezonlarını izlemedim. Bunun iki sebebi vardı. Hem daha final vermediğinden, çünkü bu olaydan nefret ediyorum. İzlediğim çoğu animenin hala finalini görmedim. Hem de yediğim hayvan gibi spoilerlardan dolayı başlamak istemedim. Aradan biraz vakit geçsin, yediğim spoilerları unuturum, hem de anime final verir mis gibi izlerim diye düşünüyordum ki onu gördüm. Attack on Titan final sezon fragmanı. Aa, artık final sezonuna girdi mi? Ve anime niye bu kadar garip gözüküyor? Deyip bir anda giriştim animeye. Birçok olayı bilerek izlememe rağmen aşırı hoşuma gitmişti. Hele o ikinci sezonda yaşanan olaylar çok güzeldi. Gerçekten çok pişmanım bu konuda. Keşke o spoilerların hiçbirini yemeden izleyebilseydim. Büyük bir keyifle ikinci ve üçüncü sezonu izledikten sonra final sezonuna ulaştım. Yani dördüncü sezona. Birçok kişinin aksine ben dördüncü sezona bayıldım. Hatta animede favori sezonum diyebilirim. Kalitede bazı sıkıntılar olsa da bölümleri büyük bir keyifle izleyip haftalık olarak takip etmiştim. Daha sonra sezon bitti ama anime bitmedi. Meğersem animenin kalanını final sezonun ikinci kısmında anlatacaklarmış. Ha, final sezonu 3. sezon gibi iki parça bölüp anlatacaklar. Son zamanlarda bu bayağı yaygınlaşmıştı. E iyi olur deyip yaklaşık bir 10 ay bekledim. Ve ikinci kısım da çıktı. İkinci kısmı da büyük bir zevkle gene haftalık takip ederek izledim. Gene çok beğendim. Gene sonuna geldim ama bu sefer de bitmedi. Aslında animenin final sezonunun 3. kısmını anlatacaklarmış. E benim artık yani. Yaklaşık bir yıl bekledikten sonra 3. kısım çıktı. Açtım, izledim, tahmin edin ne oldu? Evet, doğru bildiniz. Gene bitmedi. Bu kadar erteleyecektiniz. Niye o zaman en başta bu kadar erken çıkarmaya çalıştınız? 2 yıl geç çıkarsaydınız da komple izleseydik ne olurdu yani? Sırf yeni sezon beklemeyeyim diye girişmediğim anime beni final sezon diye kandırıp 3 yıl bekletti. Çok teşekkürler ya. Arkadaşlar birkaç gün önce final yayınlandı ve buradan sonra ağır spoilerlı bir şekilde konuşacağım. Bu videoda Attack on Titan'ın finali hakkında spoilerlar bulunmaktadır. Eğer hala anime izlemediysen yürü git önce anime izle. Bu sefer anime gerçekten bitti. Onca yıl sonra bu animenin sonunu görmek, hikayenin tamamını anlamak gerçekten çok garip bir his. Gerçi yalan olmasın ikinci kısımdan sonra heyecanıma yenik düşüp manga okumuş olabilirim.
Ama yine de anime izlerken gözlerim doldu. Peki değişiklik var mı? Şimdi bu shorts videomda animenin yeni bir senaryo ile geleceğini, birkaç küçük değişiklik olacağından bahsetmiştim. Peki animede kritik bir değişiklik var mı? Hayır, yok. Dediğim gibi sadece küçük birkaç değişiklik var. Genel olarak diyaloglarda bir düzeltmeler yapılmış. Videonun ilerisinde bu yapılan değişikliklerin birkaçından bahsedeceğim. Ama önce kalite konusuna girmek istiyorum. Mappa nasıl yapmış? Çok net söylüyorum, gayet güzel yapmışlar. Hele Mikasa'nın Eren'in ağzına girdiği sahne harikaydı. Gene birçok yerde abi CGI var bok gibi diyen insanlar olduğunu gördüm. Arkadaşlar öncelikle CGI böyle bir anime için lazım. Çünkü Attack On Titan boyut farkının çok olduğu bir anime ve insanlar ile Titanların aynı karede olduğu sahneler çizmek ya da bir Titan'ı farklı açılardan aynı boyutta çizmek gerçekten çok zor oluyor. Bu zorluğun üstüne Mappa'nın kısa sürede bitirmeye çalışmasını düşünürsek başka seçenekleri yok. Yoksa bu sezon çıkması için ikinci sezon gibi 5 yıl falan bekleyecektik. İkinci olarak bu CGI kötü falan değil. Hatta bayağı iyi olduğunu söyleyebilirim. Anime standartlarında kötü CGI dediğim şey Berserk 2016'dır. Ya da bu. Ya da XR.
見るだけでまた倒れそうだわ。心臓がドキドキ。
Ya da gidin açın s**tir bir isekai izleyin. Ama Attack on Titan'da kullanılan CGI kesinlikle kötü değil.
戦争ってよ。
Hatta şunu da söyleyeyim. Mappa stüdyosu bence iki boyutlu çizimler ile CGI'yi en iyi harmanlayan anime stüdyosu. Bu CGI konusunda açıklayıcı olduğumu düşünüyorum. Peki hiç kötü sahne yok mu? Maalesef var. Eren'in Mikasa ile konuştuğu sahne gibiydi. Sövenlere burada kesinlikle katılıyorum. İğrenç yapmışlar bu sahneyi. Eren'in ağzı yüzü çok saçma gözüküyor.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck?
Buranın aceleye geldiği çok belli. Bunun dışında birkaç yerde daha animasyon sıçsa da genel olarak gayet iyi olmuş. Ben çok beğendim. Peki hikaye olarak final nasıldı? Ben bu finali The Last of Us Part 2'nin sonuna çok benzetiyorum. O final de bayağı tartışma konusu yaratmıştı. Birçok insan finali beğenmeyip sövüyorken diğer tarafta da sevenler vardı. Aynı durumu ben bu finalde de görüyorum. Beğenmeyen, nefret eden birçok insan var. Hatta çoğunlukta olabilir. Ama ben bu finali beğendim. Hatta çok sevdim. Bence Attack on Titan'a yakışan bir finaldi. Karakterlerimizin Eren'i durdurmak için sırtında tarihte var olmuş bütün Titanlarla savaştığı kısım gerçekten çok etkileyiciydi. Daha sonra Eren'in Armin ile Titan olarak vs attığı kısım, bir yandan da Reiner'ın kurucuyu durdurmaya çalışması bayağı epikti. Burada da insanlık yok olmak üzereyken Eldiyalılar ne güzel yardım etmeye gelmiş, Marley hala utanmadan silah çekip ırkçılık yapıyor. Bu kısım Eldiyalıların şeytan falan olmadığını, gerçek şeytan insanın ta kendisi olduğunu çok iyi anlatıyor. Anime zaten bu ırkçılık meselelerini özellikle 4. sezonda çok iyi işlediğini söyleyebilirim. Bunların dışında Eren'in Mikasa'ya farklı bir olasılığı gösterdiği yerde Eren'in dedikleri 4. sezon 28. bölümdeki sahneye çok daha önemli kılıyor. Hatırlamayanlar için bu sahnede Eren Mikasa'ya ben senin için neyim diye soruyordu. Mikasa da ailemsin diye hislerini Eren'e söylemiyordu. Finalde öğreniyoruz ki aslında bu soru insanlığın %80'in yok olup olmayacağını belirleyecek bir soruydu. Eğer Mikasa Eren'e gerçek hislerini söyleseydi tıpkı bu olasılıkta gibi Eren Mikasa için her şeyden vazgeçip kaçmaya razıydı. Düşününce Eren'in Mikasa'ya bu kadar değer verip hayatını onunla birlikte geçirmek istemesine rağmen yine de kendisini onlar için feda etmesi gerçekten çok üzücü. Bu soruyu sorarken gözlerinden yalvardığını anlayabiliyoruz. Geleceği bilmesine rağmen başka bir cevap vermesini istiyor.
Buradan sonra da Armin'in konuştuğu yer var. Bu konuşma Eren'in aslında ne durumda olduğunu çok iyi anlatıyor bize. Ben Mikasa'yı umursamıyorum tavırları yaparken Armin'den yumruğu yiyince gerçek Eren'i görüyoruz. Aslında hiç değişmemiş. Hala o bizim aptal Eren. Bu sahne gerçekten çok güzeldi. Birçok kişi Eren'in burada çöp edildiğini söylese de ben tam tersi olduğunu düşünüyorum. Bence bu kısım Eren'in kafa yapısının ne durumda olduğunu, aslında içten içe ne kadar çok çöktüğünü çok daha iyi anlatıyor. Ayrıca bu sahnede başka bir gerçek daha öğreniyoruz. Hikaye devam ettikçe hakkında daha çok şey öğrendiğimiz sahne gene tekrar baktığımızda bambaşka bir şeye dönüşüyor. Eren'in annesini Titan tarafından yenmesinden bahsediyorum. Bu sahnenin benim için yerinin ayrı olduğundan bahsetmiştim. Hikayenin devamına baktığımızda aslında Eren'in annesini yiyen kişinin Eren'in babasının eski eşi olması, ayrıca bu kişinin kraliyet soyundan gelmesi gibi çok büyük gerçekler öğreniyoruz. Bunun dışında bu sahneye dikkatli izlerseniz Eren annesinin üstüne molozlar düştüğü halde Titan onu kaldırdıktan sonra ayaklarını hareket ettirebiliyor. Yani ondan önce söylediği bacaklarımı hissetmiyorum sözü aslında bir yalandı. Sırf oğlu kaçıp kurtulsun diye annesi kendini feda etti. Şimdi de öğreniyoruz ki sırf Bertholdt o sahnede ölecek diye Eren o Titan'ı annesine yönlendirmiş. Yani annesinin ölümüne sebep olan kişi Eren'in ta kendisi. Eren'in bütün Titanları yok etme motivasyonu aslında gerçek sorumlusu Eren'in ta kendisi olması, ne diyeceğimi bilmiyorum. Armin ile konuştuğu bu kısım animedeki en büyük değişiklik diyebilirim. Mangaya baktığımda sohbetin sonuna doğru Armin Eren'e teşekkür ederken söylediği şeylerden Eren insanlığın %80'ini yok ettiğin için teşekkürler, bizim için kendini feda ettin gibi saçma sapan bir anlam çıkıyordu. Bunu değiştirmişler. Hatta bütün diyalog değişmiş. Animede Eren konuşma esnasında yaptıklarını arkadaşlarını korumak için yapmasına rağmen Hanji'nin ve Sasha'nın ölümüne sebep olmasından bahsedip aslında bu yaşananların ana sebebinin kendi aptallığı olduğunu söylüyor. Armin ise Eren'in yaptıklarında kendisinin de payı olduğunu söylüyor. Duvarların ardında boş bir dünya olduğu hayalini kafasına sokan Armin'di. Teşekkür kısmına geldiğimizde ise Armin Eren'e o kitaptaki yerleri kurucunun gücüyle bizzat ona gösterdiği için teşekkür ediyor. İnsanlığın %80'ini yok ettiği için değil ve bu suçta ortak olduklarını, bu yüzden eğer bir cehennem varsa cehennemde sonsuza dek beraber olacaklarını söylüyor ve sarılıyorlar. Dediğim gibi bu diyalog büyük oranda değişmiş ve bence çok daha iyi bir seçim olmuş. Bundan sonraki sahnede ise Eren'in öldüğünü ve Titan güçlerinin yok olduğunu görüyoruz. Titan güçleri yok olurken de ölen kişiler karakterlerimize gözüküyor. Levi, Erwin, Hanji ve diğerlerini görüyor. Jean ve Connie ise Sasha'yı görüyordu. Bu sahne gerçekten bayağı duygusaldı. Eğer animeyi düzgünce izleyebilseydim bu yerde kesinlikle ağlardım. Buradan sonra 3 yıllık bir zaman atlaması yaşanıyor. Historia Eren'in ölümü ve Titanların yok olmasından sonraki 3 yılda neler olduğundan bahsediyor. Buradaki konuşma da mangadan farklı. Historia, Titanlar yok olsa da anlaşmazlığın yok olmadığından bahsediyor. Ama animede ayrıca bir şey daha değiniyor. Eren gelecek hakkında bildiği her şeyi bana aktardı. Bu mangada söylenmiyor. Baya önemli bir değişiklik olduğunu düşünüyorum. Historia'nın bir şey değişmedi, insanlık yine savaşmaya devam edecek konuşmasını daha da oturaklı yapıyor. Devamında Historia Eren istese de istemese de insanlığın savaşmaya devam edeceğini, barışın sadece bir erteleme olduğunu söylüyor. Sonra diğer karakterlerimize ne olduğunu görüyoruz. Buralarda mangadan farklı ama büyük oranda aynı. Geri Eren'in mezarına Mikasa'ya dönüyoruz.
Canım Mikasa'm ya. Aradan 3 yıl geçmiş ama Mikasa hala Eren'i unutmamış. Gene mangadaki gibi bir kuş gelip Mikasa'nın atkısını örtüyor ve gidiyor. Ben mangada kuş atkıyı almaya mı çalışıyor, örtmeye mi çalışıyor anlamamıştım. Buranın biraz daha iyi anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Gelelim ekstra panellere. Burası da mangadan farklı bu arada. Mangada 100 yıl gibi bir süre geçiyorken animede bariz bir şekilde bizim zamanımızdan da ileriye gidiyorlar. Şehir modernden çok fütüristik bir şeye dönüşüyor. 500 yıl diyen var, 1000 yıl diyen var, bilemiyorum. Daha sonra şehre 11 Eylül saldırısı yapılıyor. S-400'lerle füzeler falan atılıyor. En sonunda bir tane nuke çakıyorlar. Mis. Komple şehir yok oluyor. Sonra aradan gene bayağı bir zaman geçiyor. Bir tane çocuk Eren'in gömülü olduğu ağacı buluyor. Ağaç da tıpkı Ymir'in bulduğu gibi devasa olmuş. Çocuk ağacın içine doğru yavaşça gidiyorken animede biter. Burada verilmek istenen mesajı zaten anlamışsınızdır. Tarih tekerrürden ibarettir. Barış kısa bir süreliğine sağlansa bile eninde sonunda insanlık savaşmaya devam edecek. Peki her şey boşuna mıydı? Birçok kişinin sevmeme sebeplerinden birisi de bu son sahneler. Ne yani, her şey boşuna mıydı diyorlar. Evet ama hayır. Evet, her şey boşunaydı çünkü hiçbir şeyin anlamı yoktu. Ama bir yandan bakarsak verilmek istenen mesaj zaten bu. İnsanlık asla değişmeyecek ve birbiriyle savaşmaya devam edecek. Ama hayır, çünkü Eren amacına ulaştı. Kaç bölüm önceden Eren'in babasının anılarında Kruger'ın ağzından duymuştuk. Eğer Mikasa, Armin ve diğerlerini kurtarmak istiyorsan görevini tamamlamalısın diyordu. Yani Eren amacı en başından beri Mikasa ve Armin'i kurtarmaktı. Bu anlam konusu zaten anime boyunca değinilen bir şey. Ve bunu açıklamak için ayrı bir video gerektiğini düşünüyorum. İstiyorsanız yorumlarda belirtin. Ben zaten Attack on Titan'ı bu felsefi konuları olsun, anlattığı karakterleri, yaptığı sembolizmleri, foreshadowing'leri, harika yerleştirdiği plot twist'leri olsun, üzerine uzun saatler konuşabilecek materyaller verdiği için seviyorum. Çoğu animeyi açıp tekrar izlediğimde olayları zaten bildiğimden dolayı tekrar izlemesi benim için daha az keyifli oluyor. Ama Attack on Titan'da tam tersini yaşıyorum. Isayama öyle bir hikaye yazmış ki her şey birbirine bağlı. Açıp tekrar izlediğinizde mutlaka fark etmediğiniz ilginç detaylar, foreshadowing'ler oluyor. Ayrıca yaptığı sembolizmleri daha iyi anlıyorsunuz. Video metni için animeden birkaç yere tekrar bakayım dedim. Bir baktım kendimi kaptırmış animeyi tekrar izliyorum. Bana bunu yaşatabilen o kadar az anime var ki. Değinmeden geçmek istemediğim bir konu var. Müzikler. Hele ki o sonda çalan şarkı. Linked Horizon ne yapsa bayılıyorum. Çok güzel şeyler çıkartıyorlar. Şu anda bu videonun metnini yazarken bile defalarca dinledim. Anime genel olarak zaten çok iyi parçalara sahip. Attack on Titan net en iyi müziklere sahip animelerden birisidir. Bu konuda kesinlikle zirvede. Peki sen ne düşünüyorsun? Sonu beğendin mi? Beğenmediysen neyini beğenmedin ve nasıl olsaydı sana göre daha iyi olabilirdi? Yorumları cidden okuyorum. Eğer benden farklı düşünüyorsan bunu belirtmekten çekinme. Belki benim fikrimi de değiştirirsin. Dur gitme, son olarak kanal birkaç gün önce 10.000 abone oldu. Buna özel soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Eğer bana sormak istediğiniz bir soru varsa bununla ilgili attığım topluluk gönderisine ya da Discord'da açtığım soru cevap odasına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı unutmayın. Discord falan da var. Hadi ben kaçtım, bay bay. 3. seviye katıl üyesi olan Hamza, Metin, Enoksit ve Furine'ye çok teşekkür ederim.